Merhaba, nasılsınız? Abone olmayı ve arkadaşlarınıza bizden bahsetmeyi unutmayın. Bu büyüleri yapmanın en önemli mayası gizlilik ve ciddiyettir. 1. Hayvanları bir mekana toplamak istersen, hangi hayvanı istersen o hayvanın cildinden alıp şu resimdeki tılsımı iyi bir saatte o deriye yazıp bir mekana göm, dilediğin hayvanlar o mekana gelirler. 2. Eğer tüm uçan canlıları bir yere toplamak istersen, bu resimdeki tılsımı yazıp göm, havada uçan hayvanlar o mekana toplanırlar, iyi bir saatte yazmalıdır. 3. Eğer dilersen demir tesir etmez, bu resimdeki tılsımı yazıp taşı, eğer tecrübe etmek dilersen bir hayvanın boynuna asıp bıçak ile kes, bıçak kesmez. 4. Tılsımı acayip, bu resimdeki tılsımı bir demir levhaya nakış et, sonra sondoros buhurunu yakıp levhayı güzelce buhurlayıp alıp şehrin orta yerine veya evin kapısına as. O vakitten sonra o şehre veya haneye zararlı hayvan girmez. Bir adamı yılan ısırsa bir tabağa yazıp üzerine zeytinyağı döküp içirseler iyi olur. 5. Eğer dilersen kainatta olan şeylerden haber alırsın. Cuma günü olunca riyazetli oruçlu ol, yani cuma günü riyazetli oruç tut. Yatsı namazından sonra kalkıp tekrar abdest alıp Allah rızası için 4 rekat namaz kıl. İlk rekatta Fatiha'dan sonra Tur suresi ve 3 kere Cin suresini oku. İkinci rekatta Tur suresini ve 3 defa Cin suresini oku. Üçüncü rekatta Fatiha'dan sonra 4 kere Cin suresi oku. Dördüncü rekatta Fatiha'dan sonra bir İhlas oku. Namazdan sonra Lüban'ı zeker ve Sondoros buhurunu yak. Bir parça beyaz beze şu tılsımı yazıp şu azimeti oku. Sonra uykun gelinceye kadar Cin suresini oku. Rüyada cinler gelip her türlü şeyden haber verirler. 6. Uyku getirmek. Eğer kolayca uyuyamıyorsan, bir kağıda bu resimdeki tılsımı yazıp yastığının altına koy. Derin bir uykuya dalarsın. 7. Şu resimdeki tılsımı beyaz bir horozun kanı ile zekere yazıp cima etseler asla yorgunluk olmaz. Zeker erkeklik organı, cima ise seks manasına gelir. 8. Uykudayken haber almak için bu isimleri tırnağına yazıp uyusalar rüya